Bütün o tartımların, müzik içindeki tartımların ve ritmin e, parçalanması, e, e, başka bir tonlamaya geçiş, başka bir e, anti müzik gibi bir şey aslında atonal müzik. YouTube'da falan örnekleri var. E, hakikaten tahammül edilmesi falan zor bir e, şey, deneysel bir şey. E, Tanpınar, şey, e, Ece Ayhan'ın mesela atonal müzik vurgusu o, ve bu konudaki bazı sanatçılara dair dikkatleri ki bunları yazdığında işte altmışlar yetmişler, yani bugün falan hani YouTube diye bir şey var, giriyorsun bakıyorsun ama o tarihlerde bu kayıtlara ulaşmaları, bu tartışmaları falan çok enteresan gelmişti bana. Ee, kendi şiirinde de biz bu atonal müziğin ritmi kıran, akışı e, sendeleten, şiire bir kekemelik katan, şiirdeki e, alışkanlıkları ve bütün o konvansiyonel e, durumları e, yıpratan, onları dönüştüren etkisini ben Ece Ayhan'ın şiirinde bu atonal müzik vurgularına rastladıktan sonra şahit olmaya başladım. E, Ahmet Oktay, güncel sanata ilgisi çok onun da yoğundur. Ee, yani bu konuya hasrettiği özel müstakil kitapları vardı. İmge ve e, Metropol müydü? Böyle bir kitap vardı. Sadece e, güncel sanat üzerine yazdığı. Resim sanatı, resimle alakalı yazıları vardı. Tablo eleştirileri, ressam eleştirileri vardı. Enis Batur keza e, çok e, resim düşkünü, resim meraklısı, resim üzerine yazar, e, müstakil kitapları vardır. Editörlüğü zamanında yap, editörlük yaptığı yerlerde de mutlaka resme e, yer açar. Hocam İlhan Berk'ten bahsetti. İlhan Berk'in e, mesela kendisi de defterleri vardır. Kendi yaptığı, kurduğu, yazdığı, işte çizdiği defterleri vardır, resimleri vardır. E, bunlar falan da sergilendi. Ayrıca e, mesela daha dün bir yerde karşıma çıktı bir e, kare. E, bakıyorsunuz sürrealistlerin çıkışları zamanında biz e, birçok önemli e, ressamı, e, şairi, film işte yönetmenini falan bir arada görüyoruz aynı karede. Yani bakıyorsunuz ben gördüğüm karede işte Sartre var, yanında Camus var, e, Picasso var, hemen arkada ayakta duruyor Picasso. Ondan sonra Buñuel var, İspanyol e, yönetmen. Ondan sonra Breton var bir yerde. Şimdi bakıyorsunuz şairi, ressamı, işte sinema yönetmeni, e, zaman zaman filozofu falan aynı kareye girebiliyorlar. E, birbirlerinden bir alışveriş içindeler. Peki bunu, bunu nasıl izah etmeli? Yani şair şiirine odaklanmış, şiirine kanalize olmuş, şiirine konsantre olmuş biri değil midir? Şiir dışında başka formasyonlar onun dikkatini e, dağıtır mı, dağıtmaz mı? Gibi sorularımız da var elimizde.
Şimdi e, ben şöyle bir kendimce açıklamam var buna. E, modern sanat dediğimiz şey, modern sanat dediğimiz şey aslında sadece ortaya eser koymaktan ibaret bir şey değil. Yani ortaya yazı, tablo, işte metin ortaya koymaktan ibaret değil. Aynı zamanda modern sanatı sanatçılar geride bir tavır bırakmak, bir jest bırakmak olarak da e, anlamışlar. Yani e, bakıyorsunuz e, tek kitaplı bir e, çığır açan isim, işte Rimbaud diyorsunuz. E, çok küçük yaşta bir e, işte kitabını tamamlamış, e, şiiri terk etmiş. E, ama geride bıraktığı şey sadece eser midir? Hayır. Sadece eser değil, orada bir sanatçının imgesinin yaratılması, modern sanatçının imgesinin ortaya çıkması var, bir jest var, bir tavır var. Bu tavırla beraber e, sanatçı modern oluyor.